Ya bana bir su alsana. Su var mı su? Arkadaşlar maçı beğendiniz mi? Önce bir sorayım yani. Şimdi özellikle e, Cuma akşam ve tek maç. İki takımın da kazanmayı istediği bir oyun. E, ben öncelikle oyuncularımla gurur duyuyorum. Hakikaten bir sıfır geriye yenik düşmeye rağmen özellikle ikinci devre. Artı e, son dakikaya kadar maçı kovalayan bir Konyaspor. Yani benim istediğim, özlediğim bir takım bu. E, belki bugün mağlup olabilirdik. Belki diyorum ama hak etmedik. Mağlup olmayı hak etmedik bir defa. Özellikle ikinci devre. Çok net pozisyonlarımız var. Yani özellikle Gegas'ın iki tane net pozisyonu var. İnatçı bir takım, savaşan bir takım ve hak ettiğini alan bir takım. Puan aldık. Çok önemli bu dönemde puan almamız. Ee, Beşiktaş şu anda ligin en çok koşan takımı. Yani yüz on yedi kilometreden aşağı koştukları yok. Çok iyi pas yapan bir takım. Ve biz bunların ilk devre özellikle biraz gömüldük. Gömülme sebebimiz de iki tane ön liberoyu ileriye çıkaramamızdı. Yani Mehmet'le Kibong'u. Sonra iki, ilk devre dedik ki ileriye çıkalım biraz, önde basalım deyince de bambaşka bir Konyaspor ortaya çıktı. Ee, şu vardı. Yani Konyaspor'da e, biraz bu e, lütfen abartı olarak algılamayın da. Çok ezik oynayan bir Konyaspor vardı daha önceleri. Benim amacım bunu kırmaktı. Yani her alanda kazanmayı düşünen, her alanda rakibinle başa baş oynayan bir Konyaspor'u yaratma düşüncem vardı. Bir de burada içerideki önemli ayaklar, yani tecrübeli ayaklar da devreye girip de tempo yükselttikleri zaman da böyle çok güzel bir maç izlettirdiğimizi düşünüyorum. Ee, önemli puan aldık. Bu puan ve puanlar e, bizim ligde daha rahat nefes almamızı sağlayacaktır. Dirençli oynuyoruz. En önemlisi olay bu. E, dirençli oynuyoruz. E, maçı bırakmıyoruz. Kırılma noktalarımız azaldı. Tabii bu bir zaman isteyen bir durumdu. Bunu da sağlamaya başladık. E, ben e, özellikle oyuncularımı kutluyorum. Mücadeleden dolayı, istekten dolayı. Ee, soru varsa alırım arkadaşlar.
E, maçı yine iki devreli düşünebiliriz. Yani ilk yarı Konyaspor futbol adına hiçbir şey yapmadı sahada. E, kendi sahamıza çok gömüldük, ileri çıkamadık, çok çabuk top kaybettik. E, tabii Beşiktaş'a pozisyon vermedik ama sonuçta hep top Beşiktaş'ın ayağındaydı. E, ister istemez de E, Beşiktaş daha iyi gözüktü. Yalnız ikinci yarı e, tamamen farklı bir Konyaspor vardı. Golü isteyen, e, maç, maçı kazanma arzusu, e, isteği çok yüksek olan bir Konyaspor vardı. Bunun akabinde de iki üç tane yüzde yüz net pozisyonumuz var. Gekas olsun, Hasan abi olsun. E, fakat e, iyi oynarken istemediğimiz bir anda bir anlık dalgınlığımızda golü kalemizde gördük. Ama golü kalemizde görmemiz bizim direncimizi kırmadı. Aksine daha, daha çok arttırdı sahanın içerisinde. E, golden sonra da birkaç pozisyonumuz var. Yalnız kaleci Tolga abi tebrik etmek lazım. Bugün çok iyi bir maç çıkarttı. E, akabinde çok istediğiniz zaman bir şekilde oluyor yani. Biz de doksanıncı dakikada Gekas'la bulduğumuz golle sahadan e, bir puan aldık. Tabii son haftalar artık son beş hafta kaldı. Al, al, alınan her puanın bizim için çok önemi var. E, bir puan da bizim için iyidir. Beşiktaş'a karşı oynuyorsunuz sonuçta. E, şimdi önümüzde bir Rize maçı var. Rize maçından da en iyi skorla Konya'ya dönmek istiyoruz. Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Gerçekten pozisyon zenginliği ve mücadele açısından çok güzel bir maç oldu. Biz e, tamamen inanmıştık maça. Maçtan önce çok istiyorduk. E, Mehmet abinin de dediği gibi ilk yarı bunu fazla yansıtamadık ama e, Beşiktaş'ta pozisyon vermedik. E, maçın hakkı e, pozisyona bakarsan aslında bizimdi. Daha çok pozisyon bulduk. Ama e, Tolga abi ve Çağrı'sı gerçekten tebrik ediyorum. İkisi de çok önemli kurtarışlar yaptı bugün. E, çok güzel bir maç oldu seyir açısından. E, golü yediğimizde çok üzülmüştük ama hiçbir zaman inancımızı kaybetmedik. Yani gerçekten çok istemiştik. E, Allah da bu isteğimizi e, boş çevirmedi diyelim. E, gerçekten güzel bir golle, son dakika golüyle e, güzel bir, bir puan aldık. Son haftalarda e, her puan önemli olduğu haftalarda güzel bir puanla önümüzde Rize maçı var. İnşallah ondan da puan ve puanlarla dönüp yolumuza devam edeceğiz.